Dapper Plus'la .NET'te toplu veri işlemlerini nasıl ışık hızına çıkardığımızı görelim. Dapper kullanıyorsun ama hala for döngüsüyle mi veri ekliyorsun? Dur, yanlış yapıyorsun. Şu kod tanıdık geldi mi? İşte performans sorununun kökü tam olarak burada yatıyor. Döngüdeki her bir execute, veri tabanına ayrı bir gidiş dönüş demek. Bu da uygulamanızı yavaşlatır. Rakamlara bir bakın. Saniyeler süren işlem Dapper Plus'la milisaniyelere düşüyor. Fark inanılmaz. Çözüm basit. Dapper Plus. Saatler süren işleri saniyelere indiren o sihirli dokunuş. Bakın, tüm o karmaşık döngü yerine sadece bu tek satırlık bulk insert yetiyor. Üstelik sadece bulk insert değil, update, delete, merge hepsi var. Peki ya milyonlarca kayıt varsa daha fazla kontrol gerekmez mi? İşte burada Use Bulk Options devreye giriyor. Devasa veri setleri için ince ayar yapın. Mesela batch timeout ile büyük işlemlerde zaman aşımı hatası almaktan kurtulun. Kısacası batch size belleği. Batch timeout ise işlem süresini kontrol etmenizi sağlıyor. Peki performans farkı ne kadar? Cevap ekranda. Yanlış duymadınız. Tam 75 kat daha hızlı. Bu bir devrim. Grafikteki farka bakın. Biri devasa bir çubuk, diğeri neredeyse görünmüyor bile. İşte fark bu kadar net. Sonuç mu? Tertemiz bir kod, rahat bir veri tabanı ve tabii ki çok daha hızlı bir uygulama. Peki siz projelerinizde toplu işlemleri nasıl hallediyorsunuz? Dapper Plus kullanıyor musunuz? Kullandığınız yöntemleri ve tecrübelerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın.